Öncesinde ve sonrasında salavat muhakkak olması lazım. Çünkü iki salavat arası dualar asla reddedilmez. O zikirler asla reddedilmez. Ayrıca sevgili dostlar, size şöyle bir tüyo vereyim. Sizler şimdi zikre başladınız. Diyelim ki telaffuzunuzda bir değişiklik var. Yanlış telaffuz ediyorsunuz diyelim. Yanlış. Mesela estağfurullah derler mesela bazıları. Halbuki o estağfurullah değil, u değil, i olacak. Estağfirullah. Estağfi. Fu değil, fi. Firullah. Yani kelime hatalarından dolayı anlam kaymaları olabilir. Bu da zikrin etkisini azaltabilir. Eğer ki bir zikir yaptıktan sonra hemen arkasından estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah deyip de sonlandırırsanız, o an mesela telefon geldi. Zikrini sonlandıracaksın. Dilinde, kalbinde Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan zikri var. O sırada telefon geldi, kapı gel- çaldı. O zikrini mühürlerken, kapatırken estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah diye sonunu kapatırsan, arkasından da bir Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dersen süper olur. Bu da bir not olarak, dipnot olarak düşelim bunu da. Allah'ım Rahman isminle beni kuşat, Hannan isminle kalbime şefkat koy, Mennan isminle nimetlerini artır, Deyyan isminle beni hesabımda mahcup etme. Evet sevgili dostlar, bu dört ismi birlikte zikri hem dünyevi hem uhrevi pek çok hikmeti barındırır. Allah bu isimlerin sırrına mazhar olan kullarından eylesin inşallah. Ya Hannan, Ya Mennan kıssası var sevgili dostlar. Bundan da birazcık bahsetmek istiyorum. Ashab-ı kiramdan birisi huzuru risalete gelerek Ya Resulallah, iman üzere ölen herhangi bir kimse cehennemde kalacak mı sorusuna cevaben Peygamber Efendimiz buyurdu ki, evet kalacak. O da cehennemin dibinde bin yıl müddetle kalmış bir kimsedir. Ya Hannan, Ya Mennan diye feryat eder. Sesi o kadar yükselir ki Cebrail onun sesini duyunca acaba ne oluyor, acaba ne oluyor diyerek hayretinden şaşa kalır. Nihayet dayanamayıp Rahman'ın arşının önünde secdeye kapanır. Allahü Teala, ey Cibril kaldır başını buyurur. O da başını kaldırır.